Kardeşlerim, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaştırılan hadisler Halife Mansur tarafında Bağdat'ta bir komisyon tarafından hazırlatılmadı. Veyahut da kardeşlerim Abdullah bin Mervan'ın döneminde bir komisyon kurulup Küfe'de bu hadisler bir araya getirilmedi. Kardeşlerim bu hadisler bakın dünyanın etrafı en az 100 kere turlanacak kadar gidilerek toplandı ve arkadaşlar 400 sene boyunca bu hadislerin toplanması devam etti ve en az 10.000 tane alim bu hadisleri toplamak için cehd etti, gayret etti, cihad etti. Yani öyle kardeşlerim İmam Hatip Lisesi'nde sınavı geçmek için, siyer dersini, hadis usulü dersini geçmek için insanlar bu hadisleri toplayıp bize aktarmadılar. Ve hatta öyle arkadaşlar doçent olayım, prof olayım vesaire başka makamlara falanca makamlara Allah'ın din bilgisiyle geleyim diye öğrenilmiş sözler değildi. Veyahut da cami hutbelerinde duya duya ezberlenilmiş sözler değildi. Böyle bir şekilde de ne yapılmadı? Toplanmadı. Bakın kardeşlerim o kadar önemli ki Said bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz, yani Eyyub el Ensari radıyallahu anh Efendimiz bir gün Medine-i Münevvere'de kim bir müminin bu dünyada günahını örterse Allah da ahirette onun günahını örtecek hadisini kendisi ashab-ı kirama sormuş. Ben bunu peygamberden duydum. Peki sizler bunu peygamberden duydunuz mu diye onlara sorduğunda demişler ki biz duymadık ama bu hadisi direkt peygamberimizden duyan Mısır'da bir tane sahabe var demişler. Eyyub el Ensari Medine-i Münevvere'den kalkmış. Gerçekten bu hadis doğru mu değil mi? Ben peygamberden yanlış duyabilme ihtimali olan bir insanım diyerekten bunun tedirginliğini yaşayaraktan Mısır'a kadar at üzerinde yolculuk yapıyor kardeşlerim. Ve oraya varıyor, oradaki insanı buluyor. Sen peygamberden bunu duydun mu dediğinde o insan da evet ben de peygamberden bu sözü işittim deyince kardeşlerim yüreği rahatlıyor. Ona diyorlar ki sen peygamberin sahabesi olarak Medine'den Mısır'a geldin, bari gel bir çay çorba iç dediklerinde kardeşlerim verdiği cevap çok güzel. Vallahi diyor ben buraya bu niyetle gelmedim. Eğer çay çorba içersem niyetim bozulur diyecek kadar da hassasiyet sahibi. Kardeşlerim bu insanlar bu hadisleri bize naklederlerken, bize aktarırlarken bu kadar eziyet çektikleri halde adam bakın klimanın altında deri kaplı koltuğunun üzerinde Marlboro sigarası parmaklarının arasında ve Türk kahvesini yudumlayarak Hazreti Google'dan aklına yatmayan bir hadis diye reddetmiş olduğu hadisleri nasıl reddedebiliyor kardeşlerim? Hiç izan, hiç insaf var mı? Bu gayretle, bu cehdle bize böyle ulaştırılmış hadisleri böyle bozuk para gibi reddeden insanların nasıl samimi olduğunu bilebiliriz kardeşlerim. Yine aynı şekilde tabiinden birisi sırf hadis ilimlerini toplayabilmek için kardeşlerim evinden çıkıyor. 20 sene sonra evine geri dönmüş. 20 sene sonra evine döndüğünde kapıda gencecik bir delikanlıyı görmüş ve hanımına sormuş. Şüphelenmiş, acaba ben gittikten sonra benim öldüğümü zannetti de benden sonra bir adamla evlendi. Bu çocuk da o adamdan mı oldu diye düşününce hanımına demiş ki bu çocuk kimden? Vallahi bey demiş. Sen gittiğinde ben senden ona hamile kalmıştım. Sen gittikten sonra da bu çocuk dünyaya geldi. Bu senin oğlundur, bu senin çocuğundur. Yani kardeşlerim, bu insanlar bu hadisleri bize nakledebilmek için evlerinden, çocuklarından, yarlarından, analarından, serlerinden geçmişken nasıl olur da kardeşlerim bir insan daha Arapçayı bile doğru düzgün telaffuz edemezken, hadis ilimlerine vakıf değilken nasıl olur da kardeşlerim acımasızca, hunharca bu hadisleri inkar etmeye kalkar?